İyi akşamlar. Dardanel günlük grafik. Bir arkadaşımız istedi. Şimdi <clears throat> aynı arkadaşım bilmiyorum. Daha önce Dardanel istedi ama arkadaşlar BIST yüz dışıdır. Normalde üyelere özel yapıyorum sadece BIST yüz dışı videoları. Bunun çeşitli sebepleri var, onu söyleyeyim. Ee, daha önce anlattım defalarca kez. Yani devamlı isteyecekse arkadaş kanala üye olmasında fayda var. Her zaman dönüp bakamayabilirim. yedi Eylül'de ben bir videosunu yapmışım. Herkese açık mı bilmiyorum o video. Ee, orada bakın üç kırk altı direnç olmuş. Ee, salıyor. Tabi destekten aşağı iki seksenden de salınca iki kırk altıdan bir toparlama ve o toparlamadan sonra da yani hafif yönlü bir yukarı hareket var burada. Biraz böyle şey, hani yıl, vadesi uzun, hani yıldırabilir, ona bir şey demiyorum. Neye benzettim? Türkiye Sigorta'ya benzettim hareketi. Şuradaki hareket. Türkiye Sigorta'dan dik ama Türkiye Sigorta'nın hareket daha yatay. Baktığında bir de yeni tepe yapmakta çok zorlanıyor Türkiye Sigorta. Farkı bu Türkiye Sigorta'dan. Şöyle kırmızıyla hemen bir trend alabilirsiniz. E, takip edebilirsiniz bu trendi. Daha önce biliyorsunuz, görüyorsunuz. Bakın üç temas var. üç hareket orada sonlanıyor. üç yükseliş orada sonlanıyor. E tekrar olur ya, aşağı yönlü bir hareket yaparsa bilemeyiz ne yapıp yapmayacağını yani, ama senaryo e, şuradaki trend gereği e, bu hareket iki doksan altılarda son bulması lazım ya da üç civarlarında son bulması lazım. Oradan tekrar bir destek alıp yukarı gidiyorsa yine iyidir. Yani en azından biraz uzun da bir vadesi olsa yukarı yönlü hareket devam ediyordur teorik olarak. E, tabii bu harekette minör akımlar oluşuyor gördüğünüz gibi. Yani minör akımlar şuradaki yükselişler ve bu yükselişleri de arada takip etmek lazım. Hani dirençten e, dönüyorsa yani o da aslında lot arttırmaya güzel bir fırsat sunuyor demektir. En son dört liraya gelmişiz. Yani bir miktar yukarısı var. Ama ben hani davranışsal bir şey olduğu için dördü daha çok alacağım burada, onu söyleyeyim. Yani yoksa alan uzuyor dört yirmi altıya kadar, şöyle göstereyim. Uzayan bir alan var. Oradan da zaten rikşamen yapmış ve aşağı doğru dönmüş. <clears throat> Klasik bir e, şeydir aslına bakarsanız. Hani bu tür akımlarda klasik bir dönüş mumudur rikşamenler. Şöyle dördü alalım biz biraz daha fazla. Üstünde pek kapanış yok. Bir tane e, formasyon var. Göstereyim, evet. Tabii şu arayı da alalım yani. Bu direnç artık çok fazla işlevini yerine getirmiyor gördüğüm kadarıyla. Evet. Genel e, tablomuz şu halde ilerliyor e, Dardanel'de. Bugünkü durum itibariyle elli ortalamanın üstünde. E, yani elli ortalamanın üstünde bir senet kalıyorsa en azından e, daha orta vade için olumlu bir e, akımın devam etme potansiyeli yüksektir. Bunu her zaman söylüyorum. O yüzden üç yirmi sekiz aşağıda ki son alışlar oralardan gelmiş. üç yirmi ikiden gelmiş. Yani üç yirmi iki olarak da alabilirsiniz. E, altına doğru bir satış geliyorsa, artık üç yirmi ikinin altına bir satış geliyorsa tabii kırmızıya bir temas. E, üç on bir iki yüz ortalama. iki yüz ortalama çok şey diyemem. Hani böyle çok fazla iş görmüş, görmüş diyemem bu akımın içinde, ama bulunduğu akımın içinde yine tabii göz ardı etmemek lazım. E, Ve çözülmesi halinde dediğim gibi iki doksan beş, artık nerede yakalarsa iki doksan beş üç bandı majör destek hattımızı e, oluşturur böyle bir tabloda. Yani buradan sonrası bu dirençlerle ve bu desteklerle izlenebilir. dördün üstüne hareket bir miktar belki dikleştirebilir burada akımı. Bakın dört altmış beş var. Önemli bir direnç hattı. E, hatırlıyorum. Şu dönemini hatırlıyorum. Önlem de vardı senette yanlış hatırlamıyorsam. Brüt takas vesaire birçok birçok bir önlem vardı diye hatırlıyorum. Biraz tartışmalı işler olmuştu burada. Ceza alanlar da olmuştu. Haklı mı haksız mı bilemiyorum. Kendileri tabii haksız olduğunu ifade etmişlerdi cezanın. <clears throat> Dediğim gibi yani o tür şeylerle çok ilgilenmem ama burada öyle bir dönem vardı ve o dönemde dört altmış civarlarını geçememişti. Daha sonra yukarı kırılımla beraber biz burada gördük. altı liralara kadar gün içiyle beraber işlemler gördük. Dolayısıyla dört dört altmış bence dört altmışın üstü bir yeni bir alan ve bir boğaya doğru da iyice götürebilir orada. altı liraya kadar en azından senet izlenebilir. Biraz bir yüklü mal almışlar, boşaltmışlar şu alanda. Şimdi bu tür hareketler piyasadan bir haberden mi kaynaklandı? Yani içinde küçük yatırımcı mı var? Bir grup mu var? Bir şişman parmak mı var? Ben e, o kısmını bilemem arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ama e, bir şeyler olmuş herhalde, bilmiyorum. E, daha az lotla yukarı götürüp bakın çok yüksek hacimli, çok yüksek montanda da satışlar gelmiş tepede. Hızlıca gelmiş o satışlar. E, dört çok kuvvetli addederim. Yani bu tabloya baktığım zaman burada çok kuvvetli bir satıcının olduğu gözüküyor. Yani bu satıcı aradan e, çekiliyorsa bence artık hedef bir miktar daha yukarısıdır. Şu an çok büyük bir hacim yok. E, tabii biraz daha azalmış gördüğüm kadarıyla. Yani genel tablo bu. Genel tema bu Dardanel'de. Minor akımlarda dirençlere o yüzden dikkat edilmeli. Hızlıca satıcılar gelebiliyor. R S I elli. E, bakın R S I'de şunu görürseniz genellikle sıkıntılı bir şey vardır. Yani geliyor burada yetmiş dokuz seksen R S I'ye bir gevşeme var. İlk gevşeme normal. İkinci kez deniyor, tekrar bir gevşemeye geçiyorsa R S I'de de böyle ikili tepe gibi olmuş oluyor o kısımlar. Biraz ona dikkat etmek gerekiyor. Dibe de yani iki, her zaman böyle olmaz. Hani yüzde yüz değildir ama çoğu zaman bunu görürsünüz. Dipte de diyelim otuz altına indi, bir toparlandı, yukarı çıktı otuzun üstüne, bir daha otuz altına indi. Orada ikinci kez dip yapıyorsa, yani R S I'de iki kere gir çık şeklinde dip oluyorsa mesela, o da bir tepki alımlarını getirebiliyor arkasından. Çünkü ilki dibe giriyor çıkıyor, orada biraz tepki alımı geliyor. Olmuyor, tutunamıyor. İkincide biraz daha gelmeye başlıyor. Ee, artık daha olmaz hareketidir aslında o. Aynı şey tepe için de geçerli. Momentumu yükseltemiyor orada yani. İkinci kez giriyor çıkıyor yetmiş üstüne. Ee, vites yükselmeyince satıcıların geldiğini anlıyorsunuz zaten.
M A C D yani toparlanmış biraz. Yani e, çok keyifli değil R S I ve M A C D ama en azından düşüş momentumu bir miktar burada sönümlenmiş gibi varsayabilirsiniz. Biraz uzun oldu video. Ee, söylenebilecekler de bunlar arkadaşlar. Bunun dışında teknik anlamda söylenebilecek başka bir şey yok. Çok uzun tutacaksanız da temel analizcilere danışmanızı tavsiye ederim. Neticede e, uzun yatırımlar, uzun vade, orta ve uzun vade yatırımlar için temel analiz de mutlaka bakmak lazım. Yani orayı da bir dinlemek lazım. E, çünkü beklentiler, şirket gelişmeleri o arkadaşların bildiği işler, benim bildiğim işler değil. Herkese iyi akşamlar.